Evet, ne şimdi bu seçilen vatandaşların Anıtkabir'e alınma, önceden kimliklerini alıp seçilmiş vatandaşın alınma uygulaması 15 Temmuz'dan sonra başladı.
Onu diyeceğim. Şimdi siz bunların seçilmiş olduğunu hep altını çiziyorsun ya. Bunun haberlerini yapmıştınız çünkü.
Tabii tabii.
Heh.
Haberleri yaptık. Artı Ankara'da yapılan bu haber ödül aldı.
Liste kontrolü yapılıyor ha.
Türkiye Gazeteciler Cemiyeti tarafından yılın televizyon haberi ödülü aldı. Barış'ın haberi bizim Ankara bürodan. 15 Temmuz'dan sonra böyle bir uygulama başladı. Dolayısıyla oraya gidiliyor. Onun dışında hatta bazı yerlerde normal gelen vatandaşlar dahi alınmıyor devlet törenlerine. Sırf bunlar alınıyor ve orada Cumhurbaşkanı lehine tamam günün önem ve anlamının dışında tamamen bağımsız sloganlar atılıyor. Fakat bu sefer sloganların Cumhurbaşkanı'na atılan pozitif sloganların karşısında Meral Akşener'e bu sefer bir gördüğün gibi bantta slogan atıldı. Nasıl yorumluyorsun bunu?
Yani çok acayip.
Negatif bir şekilde.
Yani bu şey bitmedi ya. Atatürk'le yarıştırma kafalarında işte Erdoğan'ı. Yok yok işte Erdoğan daha şey aslında falan, Atatürk bir şey değil esas. Bu bitmedi. Bitemedi. Kendi kafalarında bitmedi. Bence yani baktığın zaman AK Parti seçmeni de büyük ölçüde bitmiş görünüyor yani. AK Parti Atatürk'e ve Atatürkçülüğe savaş açarak iktidara geldi. Fakat bu savaşı kaybetti. Kaybetti. Yani kazanan Atatürk oldu. Bugün Türkiye 20 yıl öncesine göre çok daha Atatürkçü bir çizgide. Yani bütün anketlerde de bunu görüyorsun. Ben kendime Atatürkçüyüm diyen insanların sayısı artmış. Bunun oranı artmış.
Birinci sırada.
Evet, birinci sırada herkes Atatürk'e olan teveccüh arttı.
Hem de nasıl biliyor musun? Tabandan ve sivil bir şekilde. Yani daha önce işte asker zoruyla, yargı zoruyla olan şimdi öyle değil.
Aynen. Ya onu diyecektim. Şimdi mesela ben daha böyle, ben de küçükken, daha çocukken tam 12 Eylül havası yeni yeni kalkıyor.
Gönüllü olarak yükseliyor.
O zaman işte 12 Eylül baskıcı cuntası Atatürkçülüğü kullanarak baskı uyguladığı için insanların üzerinde bir tepki olmuştu. Ve hakikaten işte bu devlet törenleri falan birazcık böyle devletin ittirmesiyle yapılan şeylerdi. Ya şu hatırlayın, pandemide işte hiçbir milli bayramı kutlatmamaya kalktılar. İnsanlar kendileri balkonlarından bayrak sallayarak, işte marş
Evet.
Tabii tabii 19 Mayıs'ta balkon.
okuyarak çok sivil bir şekilde bu insanlar kendileri zorla kutladılar. Yani bu nokta buraya geldi. Yani bu savaşı kaybettiler ama bu şey anlamına gelmiyor ki.
Bence Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Atatürk'ü acayip kıskanıyor.
Ya orasını bilmem. Fakat bu artık bu yarışlara girmelerine gerek yok.
Bence kıskanıyor. Çünkü bir şey söyleyeyim mi? Ben olsam, eğer öyle bir kıskançlık olmasa, ben olsam bu görüntüyü gördüğüm anda yanımda çalışanlara bir daha bu rezalete
Bakın yani. Çok çirkin görüntüler. Tabii.
Ama hiç öyle değil.
izin vermeyin derim.
Hiç öyle değil.
Gayet halinden memnun görünüyor yani.
Murat'a katılıyorum.
Hiçbir şikayetçi yok.
İşte öyle demek ki kıskandığı gerçek.
Hayır bence bir de burada o gerçek ya, bir de bir garip kendini kandırma olayı.
Yani kıskanmasa bunu engeller. Bence
Kendi kendine oraya adamları getirtiyorsun.
ya
Kendine slogan attırtıyorsun.
bence bu kız bunun bütün terminal
Sonra da vay be ben ne büyük liderim diye geziyorsun yani.
Anıtkabir'i, Doğan Anıtkabir'i AK Parti grup toplantısına çeviriyorlar ya.
Evet.
Öyle canım.
Yani orada işte Manisa heyeti, bilmem
Yani
İşte
işte Bitlis heyeti falan gibi böyle.
maalesef, maalesef Murat.
bunun ben de size diyorum ki bunun tek bir motivasyonu var, o da kıskançlık.
Tabii.
Bu kadar açık ve net.
Olur,
Evet.
Kıskanıyor.
katılıyorum canım, doğru yani.
Yani orada 1938 yılında vefat etmiş, nur içinde yatsın, bir lider var. Şu anda aksi yönde uygulamalara rağmen insanlar koşa koş, yani bırak Atatürk'ün insanları ona zorlamasını ya da ordunun ya da bilmem neyin, işte aksi yönde bir çaba var. Buna rağmen insanlar oraya akın akın geliyor. Bir arkadaşım şey dedi yurt dışında, Amerika'da. Ya dedi bu bazı günlerde Türkiye'den sürekli aynı resim akıyor dedi. Şeyde çalışıyor işte, sosyal medya <laughs> şirketlerinde. Atatürk resimleri akıyor dedi böyle belli günlerde.
Neden acaba?
Hepimiz şok oluyoruz.
Acaba neye karşı tepki?
Evet.
Büyük bir muamma yani, değil mi?
Yani dün milyonlarca mesela 10 Kasım'da milyonlarca Atatürk resmi akmış böyle şeye.
Bir de küçük bir not ekleyeceğim.
Twitter'da, Facebook'ta, işte Instagram'da. Orada çalışanlar şaşırıyor ya, ne oluyor bu? Niye bu?
Eskiden şey denirdi, tamamlamak için söylüyorum ya işte hani aslında bu otoriter bir sistem, Türkiye'deki Kemalist sistem, zorla devlet falan.
Bizim tatlı su liberalleri değil mi?
Yani öyle algılanıyordu ise öyle de işte, literatürde de öyle şey çalışılıyordu.
Yani, evet.
<laughs> Böyle olmadığı görüldü bunun yani. Hakikaten sonuçta bu ülkenin bir şey kurucu figürü ve hakikaten adam öyle bir çerçeve çizmiş ki benimseniyor herkes tarafından.
Ya işte bunun Tayyip Erdoğan'ın da büyük bir başarısı var. Yani bu sevginin bu kadar büyümesi ve doğallaşması konusunda Tayyip Erdoğan iktidarının büyük bir katkısı var. Ben üniversitede kalem kağıtla yine resimler çizerdim.
Bak ne... Aynen.
Deniz Gezmiş'in resmini çizerdim. Yani o gençlik önderlerini çizerdim ama çok fazla Atatürk çizmezdim. Şimdi 50 yaşındayım ve gerçekten AK Parti iktidarı sayesinde Atatürk'ü fark ettiğimi fark ettim.
Şöyle oldu çünkü hatırlarsan hani bir de ben siyaset bilimi okuduğum için ben tam da okurken işte bütün bu işte Kemalizm eleştirilerinin en popüler yani şey olacaksan siyaset bilimi doktorası yapacaksan Kemalizm eleştirisi yapmalı yani, yoksa yok görmedim
Sen de mi liberaldin?
Kabul görmüyor.
ben yani, görmedim siyaset bilimi Kemalizm eleştirisi yapmamış <laughs> profesör görmedim. Hayır olabilir, bu olabilir, bu sağlıklı bir şeydir tabii ki yapılabilir her şey de şu yani tamam çok eleştirildi işte şöyle otoriter yönleri var böyle falan. Tamam da kardeşim karşısına alternatif diye getirdikleri şey bin beter çıktı yani. Şimdi öte yanda işte 1930'larda bir dünya bir kurtuluş savaşını kazanmış ve bir devlet kurmuş. Ama işte devlet kurduktan sonra tek partiden çift partiliye geçelim, işte demokrasiyi öyle veya böyle uygulayalım ve çabalamış biri var, bir ekip var, bir ekip var.
Kadın haklarını verelim.
Ya günahıyla sevabıyla %100 de yarı tanrıdır, her yaptığı süperdir demiyorum. Ama şu karşılaştıracaksak bile ki anakronizm olur 30'larla bugünü karşılaştırmak ama şimdi bir tarafta o var, bir tarafta da yok kardeşim bütün kurumları kaldıralım, tek bir adam padişah gibi urun kellesini diye bir adam otursun, her şeye o karar versin diye böyle 100 yıl önceki sistemi döndürmeye çalışan paradigma var yani.
Evet. Şimdi bir dakika müdahale ediyorum. Çiğdem'e vereceğim sözü. Çünkü Çiğdem az konuştu bu konuda.
Haklısın.
Çiğdem, bu konudaki görüşünü merak ediyoruz. İzleyicilerimiz de merak ediyor. Hemen oradan yine senle devam edeceğiz ekonomiyle. Bu arada bir son dakika gelişmesi de var. Onu vereceğim. Önce sen bu konudaki görüşünü söyle. Sonra ben son dakikayı vereyim ve ekonomiyle devam edelim.
Bu Anıtkabir'e gönüllü olarak akan, bir sevgi seli şeklinde akan insanların, yurttaşların yanında oraya bindirilmiş kıtaların talimatlı bir şekilde götürülmesi, taşınması ve orada böyle bir propaganda ya zemin hazırlanması gerçekten çok kötü, çok kötü duruyor. Yani diyecek söz bulamıyorum. Çok kötü duruyor. Yani kimse de buna kanmıyor.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi, bir de hiç yaratıcı değiller. Her yer Tayyip, her yer Erdoğan, her yer Taksim, her yer direniş, Gezi.
Slogan.
Gezi'nin sloganının, bir numaralı sloganının, affedersiniz ama böyle yürütülmüş, çalınmış hali. <laughs> Biraz daha yaratıcı olabilirlerdi ama işte bu kadar.
Yani ama bir de şey var yani Anıtkabir'de her yer Tayyip ne demek yani Anıtkabir orası.
Evet.
O zaten ayrı bir şey.